Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Benim adım Eymen Çınar. Yine babamla oynayacağız. Güzel bir P U B G Mobile Lite seyretmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel P U B G Mobile Lite arkanız, arkanızı yaslanıp bu güzel eğlenceli maçı izlemeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En kalabalık yerlerden birisini atlıyoruz. Tabii ki radyom kalabalık oluyor. Şimdi adam indi. Bir kişi.
Nereye?
Tam arkamıza. Arka arka. Sen yani çatıyı daha iyi. Aynen. Oha, ben uzaydan gelmiş gibi. Yok. Aha. Bot değil ama. Aha. Lan.
Kimse gelmedi mi ya?
Tamam. Gitti gitti. Tamam, birisi gitti ama. Şimdi size bir hareketimi göstereyim. Öldürdüğünüzde pişman olacaksınız.
Bu tarafta.
Dur ben şuraya şu tarafa.
Yakın oynayalım.
Aha. Bayıldı.
Dikkat et.
Bot ama ya. Muhahahaha. Oldu. Biraz kendini geliştir. Sonra gelebilirsin, tamam mı? Yoksa mümkün. Ben de üç yüz yirmi bot bir dur da konuşmamı bitireyim. üç yüz yirmi sekiz tane M dört mermisi var. Kullanıyorum yani. yüz kırk verebilirim.
Ne ister
Ben de şurada bir adam atıyor. Onu. Evet, evet, evet. Ne güzel bir ölmem.
Hani bu? Adımı kaçırdım. Merhaba, merhaba, merhaba.
Araba, araba geldi.
Geliyorum. Yanıma doğru gel.
Çabuk gel.
Yanıma doğru gel.
Buradayım ben, buradayım. Çok vurdum iki kişi. Kilimi çaldılar.
Ben arkadaşlar şuraya bir bombamı salayım yine de.
Şeyde adam. Çalılı adam, bayılttım onu. Çabuk olman lazım.
Bayıldın mı? Hayır.
Onu bayılttım.
Geliyorum. Baba çık, çık lütfen. Heh, tamam.
Dalıyorum valla.
Ben dur ben de alayım. S K var bende.
Kaldırtmayacağım onu, çabuk ama.
Tam yüz, yüz kırk kilometreyim.
Aldım.
Hepsi mi?
Aynen.
Arkadaşlar benim ismim bu. Eymen Nemir. Ama soyadı tabi değil. Ne varmış onlarda?
Vallahi bakmadım.
Helal.
Oo.
Yaş kaç ki? Şu kasak.
Bunlar drop almış ama silah yok.
Nasıl be?
sekiz x falan var.
İyi A V M kar. Hani ya da M dört.
Anlamadım.
Değişik mucizeler yaşandı.
Buna buraya şey atıyorum.
Ne?
S on iki mermisi.
Dur. Şunu öldüreyim.
Burada bir var. Kilimi çalmıştı bunlar. Attım.
O elli beş oldu.
Acaba ne çıktı da bunları almadı, ben onu anlamadım.
Herhalde bunlar silah bilmiyor. Altı leşim var sen. Toplayalım.
Hiç.
dokuz.
Gel şu drop'u basalım.
Tamam. Şimdi
Bak buraya hemen.
R P G. Yok.
Atla atla atla.
Çabuk çabuk. Hadi. Hadi hadi. Dayanın. Hadi. Hadi. O.
Aha.
Kim o?
Ben değilim. Benim bombam yok.
O, o öldü.
Bir tane var. Uy. En son kalları var. Bende de var. altı x, sekiz x, dört x, üç x. Aha burada.
Bekle geleceğim.
Burada. Burada valla. Evin içinde bombayı yanlışlıkla attım.
Yakın oynama.
Kötü attım bombayı.
Buradalar mı?
Bu evde. Bu. Ben de alıyorum vallahi, affetmiyorum. Eymen hiç affederler.
Burada, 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 burada.
Arkadaşı burada. Yok bu arkadaşı değil.
Baygın. Bitirdim. Burada, burada, burada. Çabuk.
Tamam hepsi bitti. Rahatız. Skar alacağım mı?
Kardeş de şeyi alırım.
Neyi?
S on iki mi vardı bunlarda?
Yok.
Yok, bunlar onlarda.
Şu, şu mu acaba?
Neyse tamam ya.
Son anda geldim valla. Yok mu?
Bunun sesi var. Kendimi göremedim.
Aha.
Orada köprüde.
Evet. Durdular. Abi re, abi R P yapmıyor. Bomba. Baba yukarı çık. Bunlar R P G'li herhalde.
R P G'li.
Evet.
Çık çık arabadan. Ayrı ayrı. Hadi oğlum.
Yok öyle R P G kullan.
Tut.
<laughs> Babamın tipine bak.
Etrafa bak.
Ben bunun M dördünü alırım. Bunlarda da sekiz x var ama yok. Abi bunlar ne biçim arkadaşlar yani sekiz x var ama şey yok işte. Drop atmış aşağı. Araba.
Nerede?
Headshot yedi.
Göremiyorum. O gelecek gelecek.
Drop'a geliyor. Headshot yedi adam, gördün mü? Patlayacak araba.
Çok vurdu.
Yedi, ben de ben de çok vurdum. Bir de headshot yedi.
Bayılttım.
Arkadaşlar bu en son kaldı. Gördü beni.
Onlar bu R P G'li. Çok pis yedi o adam. Vallahi.
Aldım ben leşi.
R P G'li.
Gösterme. Geri çık.
Ay abi kaç, abi kaç.
Gösterme, tepenin arkasında kal.
Tamam.
Şöyle tepenin arkasında kal.
Çok pis ya abi.
Bir kişi kaldı zaten.
Tam o da R P G'li.
Nerede o?
Önümüzde.
O öldürdüğümüz yerde mi?
Orada. Oradaydı.
O mutlaka mecbur buraya geldi.
Benim biraz M dört mermisi lazım.
Oo.
Karı var bunun, karı.
Ha burada.
Gördüm, taşın orada.
Aynen. Yedi.
Benden de yedi.
Yedi.
Yedi. Yok, yemedi.
Ölecek.
Gaz ölecek, yazık.
İniyor aşağıya.
Adam kendisi ölmek için bırakıyor herhalde. Adam kendisini saldı. Aa, ışınlandı. Taşı ışınlandı. Bak hile olmasın, kurban olayım, hile olma.
Orada. Oraya çıkıyor.
Evet.
Çıkacak o mecbur şuradan ya. Bir dakika. Yaklaşma.
Dur fikrim.
Yaklaşma.
Sis atınca adam kendisi gözüküyor. Yo, burada. Arkadaşlar çorabımızı çıkarttık. Ee, adamla yazık oldu ya. Adam kendisini alana ölmeye çalıştı ama şimdi leşimize ve hasarımıza bakalım. Arkadaşlar babamla bir gün çorabımızı çıkarttık. Şöyle sonuçlara bakalım. Bu da şey, adam akıllı ama hani böyle şey neden sis attım arkadaşlar biliyor musunuz? Adam sis atınca adam kendisi gözüküyor, vuruyorsunuz. Hile zaten hile gibi. Benim on leşim var. Bir de bin iki yüz yedi hasar. Babam da altı leş, altı yüz yetmiş, altı yüz yetmiş dört hasar. İyi akşamlar.